Evet, bugün sizlerle paylaşmış olduğum Miami ofisinde interview'imizi tamamladık. Yanıma notlar aldım. Bu interview'de gerçekten çok ilginç şeyler oldu. Daha öncesinde I-130'miz onaylanmıştı. Ama yine de officer hem petitioner'ı hem beneficiary'ı beraber aldı. Bu her zaman görülmez. Hatta çarşamba günü New York ofisindeki başvurumda da I-130 onaylanmıştı. Officer petitioner'a gerek olmadığını söyledi. Sadece beneficiary applicant 485 formu üzerinden geçildi. Fakat burada mülakatın büyük bir çoğunluğu evlilik üzerinden oldu. Petitioner'a o kadar çok soru soruldu. Hatta petitioner'ın zamanında yapmış olduğu seyahatlere ilişkin çok detaylı bir şekilde bir sorgulama oldu. Zamanında Los Angeles'a yapmış olduğu seyahatle alakalı olarak ki petitioner hatırlamıyor bile. Yani hani mevzunun petitioner'a bakan yönüyle bu kadar detaya inmesi çok karşılaşılan bir durum değil. Diğer taraftan beneficiary, yani yeşil kart başvurusu yaptığımız kişinin 2011 yılında İstanbul Amerikan Konsolosluğu'nda yapmış olduğu DS-160 başvurusu, yani turist vize başvurusuna kadar gidildi. Bunlar tabii ki hani normal şeyler değil. Sadece hani bilmenizi istediğim, dosyanız ne kadar güçlü olursa olsun 10-15 yıl öncesine kadar gidip sorgulama yapabiliyorlar. O yüzden de çok iyi evraklarınızı organize edin, güncel tutun. Ümit ediyorum düzgün bir officer'la, ne yaptığını bilen bir officer'la onayınızı alacaksınız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.